Bugün sizlerle birlikte Hamza ile versus atacağız. Bu benim ilk videom olacak.
Evet arkadaşlar, versus atacağız. Gümbürtü oynayacağız ya da ısı güdümlü.
Aynen öyle.
Isı güdümlü oynayalım mı senle? Versus.
Her yer otel, her yer otel.
He?
İkinci videoda onu yaparız. İlk başta versus atalım.
Tamam, gümbürtü olsun. Severim.
Aa.
Evet öyle diyorlar. E, o kadar insanı nerede konaklayacaklar?
Normal versus.
Can.
O zaman iki tane versus atarız. Bir tane gümbürtü, bir tane normal.
Kadınlar var ya nereli ya Endonezya mı
Tamam, beş dakikalık maç yapalım. beş dakika normal,
neydi öyle?
Evet evet.
beş beş dakika gümbürtü, beş dakika
Evet.
Hı hı.
ısı güdümlü.
Freestyle serbest.
Hani gümbürtüydü?
Evet onlar çünkü her
İlk başta normal.
onlar her ay geliyormuştu.
Hani ısı güdümlü ve gümbürtü yapacaktık?
Evet.
Ee, evet devam ediyoruz. Aa, aa, hayır salam ben.
Türk ama şeyler e, temizlikçileri, otelin çalışanları hep Arap.
Ha. Temiz mi Beyce?
Gayet aha,
Değil mi?
değil.
Ya.
Ben bugün artık ben dün çekirdek
Öyle ha.
çekirdek yemişler böyle ellerimi, ellerimden topladım artık baktım ayaklarına böyle bakıyorum.
Arkadaşlar bizim böyle ortamlarda hep bir kulağımız var.
Sordum.
Pinçe asla dokunulmaz.
Demek ki birlikte.
Evet.
Ama Hamza uymuyor.
Ama az önce ben dokundum.
Kapıyı bıraktım ben dedim içeride.
Pinçe dokunulmaz.
E senin orada kim kalıyor ki başka?
Double reset'e dokunulmaz.
Daha önce kalmışlar
Ha, daha önce kalmış.
ama temiz süpürmemiş. Temiz süpürmemişler.
Herkes eşiyle mi kalıyor şimdi? Ablam eşiyle.
Ama herkes eşiyle. Bu eşiyle böyle Osman amca eşiyle. Zaten iki iki oldu ama üçüncüsü da yan yana.
Ha, iyi. Kaybolmayın sakın.
Hadi.
Aa, hayır ya.
Bakın Hamza kendi kendisine gol atıyor.
Arada bir fikir sözünüz var mı?
Ya ben ciddi oynasam zaten artık gol atarım.
İstese arkadaşlar bana fark fark atar ama iyi oynamıyor.
Bazen oğluna geliyor, arada bir
Şey yapıyorum, freestyle atıyorum.
Yani hareket deniyor. Ben öyle onun kadar iyi olmadığım için
Ha. Yapıcı yapıyor.
oralara da gidip geliyor.
Gelişirsin Hamza.
ben onun kadar iyi oynamıyorum.
Ha.
Arkadaşlar var, onlarla.
Gelişirsin. Arkadaşlar Hamza ile biz
Gelişiyor.
Donuyor ya insana.
neredeyse aynı yılda başladık.
Ben de donmamayayım öyle.
İkimiz de iki bin on beşte neredeyse. Hamza o zamanlar paralıydı Rocket League.
Ay.
Alamıyordum. Benden oynuyorduk ikimiz.
Velettim o zaman.
Dur anne gitti. Gitti bak.
Var ya, ona dokunmasaydım belki de yüz elli sekiz olurdu.
Ama kanka yeniliyorum. Yenildiğim için. Yoksa dokunmam.
Hoppa. E tamam, kalende bekle.
Tamam, kalemde bekleyelim. Kalemde beklersem de tutamıyorum.
Uf. Allah, kurtardım yanlışlıkla. Bir. Mas da olmadı ya. Çok clean olmadı hiç. Tamam. Çok güzeldi.
Aa. Yedim onu.
Uf. <laughs> İnanılmaz iyiydi.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Bunu videoda izlemen gerekiyor. Ben top kamerasından çıktım havada.
Gidiyorum oğlum, gidiyorum.
İyi reset. İyi.
Allah razı olsun. İlk videom bayağı eğlenceli bu arada.
Ben videolarımı etiketlerim seni. Birazcık seni arttırırız.
Aga be. Aga be. Geç.
YouTube'da bir tane shorts karşıma çıktı. Bir tane yeni başlayan bir YouTuber mı ne? Yeni galiba başlamış. Çünkü ses kalitesi kötüydü. Şey videosu çekiyordu. Sadece havada oynuyorum. Öyle ya ee, takım öyle bir şey yok.
Sen bir kere yapmıştın. Bu da intikam. Tamam tamam.
Paşam ben yapmadım. Ben bu maç hiç yap.
Tamam hadi sen de bir tane gol at.
Ben bu maç hiç yapmadım öyle bir şey.
Tamam hadi sen de bir tane gel. Bana gol at.
Yapmayın.
Tamam, elleme topu. İyi izle.
Hızlı at Hamza, vakit geçiyor.
Rocket.
Peach atacaktım, atamadım.
Hiç öyle atılmaz ki zaten.
Zaten peach atmak istememiştim.
Ay yok.
Aa!
Anne A I video ya. Annem A I, A I videolara inanıyor. Videoda bir epic an.
Babam da inanıyor. Babam da inanıyor. <laughs>
Ya! Düşüyordum. Dur bekle bakacağım.
Arkadaşlar bu videomuz bu videomuz bu kadardı. İlk video. İnşa ses.
Buradayım. Annemin A I videosunu kontrol ettim de gerçek mi diye. Bekle şey çıkma. Şimdi gümbürtülü yapıyoruz.
Ha, gümbürtü bir. Isı güdümlü yapsana, ısı güdümlü.
Yok, ısı güdümlü olmaz. Gümbürtü.
Isı güdümlü çok sarardı be.
Isı güdümlü saplarım Hamza sana.
<laughs> Ne diyor?
Bundan sonra da ısı güdümlü Hamza bas.
Tamam hadi hızlı.
Arkadaşlar maç çok havalı geçtim. <clears throat> Arkadaşlar bir milyar like gelirse yüzümü göstereceğim orada.
Bir milyar like kime gelmiş?
Ananı satayım.
Şey videosuna gelmiştir. Baby Shark tık. O video kaç milyar izlenmiş sen biliyor musun?
O video zaten bir milyar izlenmiş Hamza. Aa yok lan. O on o evet, evet on milyar milyar izlendi hatta diyebiliyorum.
sekiz milyar mı ne izlendi? Ben de öyle bir şey diyebiliyorum.
Annem yine A I videolara inanıyor. Uf.
Vallahi ablamı sen.
Aa! Ya biliyordum vallahi aklıma geldi böyle bir şey olacağı. Dikenin geleceği.
Attım fake'e gelin. Oo, double fake. Bak. Bak bir. <laughs> Bu da iki. Sonra da vuruyor. <laughs> Hatta triple fake.
Tamam. Buradan şöyle yükselecek.
Ya!
Yapamaz. beş yüz bin yüz elli.
Beş yüz bin yüz elli.
Yapmıyor. İyi mi sence?
Oha.
Oha. Saygı duruşu.
O benim çeyrek altın var benim.
Lan. Oha, hızlı kaç lan acaba? beş.
Peki.
Başka bir isteyeceğim de
Hayır ya. Yırttık.
Vay seni vay. Tam zamanında basmışım.
Evet, tam zamanında başmışsın. <laughs> Tam zamanında bastırmamışsın sen bu arada. Topa dokunmadan önce bassaydın daha mantıklıydı. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şey var ya, kutu açılımı, C D açılımı osuran çocuk. Pardon arkadaşlar. Biliyor musun sen onu?
Ne?
Bir tane çocuk var ya, PlayStation kutu açılımı yapıyor, sonra osuruyor. Sonra şey diyor, pardon arkadaşlar.
Ha ha, biliyorum biliyorum, osuruyor osuruyor.
Ondan bahsediyorum. Ben de öksürdüm, pardon arkadaşlar dedim.
Neydi ya? Ee, şey diyordu. Hmm,
Oha!
oynamıyorum.
Oyna oğlum.
Ya bana ne?
Lan kurtaracaktım. Hamza ne yapıyorsun? Hamza. Alo. Arkadaşlar Hamza F F attı. Hamza Asaf mısın? Hamza Asaf mısın?
Oğlum video.
Asaf mısın? Oha! Oha! Çok değişik bir şey oldu. Hamza Asaf mısın?
Ya bir dakika, bir şey dinliyorum.
Oğlum niye engelliyorsun ki zaten şey gol yiyeceksin illa.
Hadi bakalım. Ay ne var?
Oo, ne yaptın be?
Biliyorum aşkım, sadece hoş diyorum.
Teşekkür ederim.
Güzelmiş. Bakayım tadına. Fazla Hani bir şeyler veriyorsun ya. Bilmiyorum ya.
Şimdi arkadaşlar ısı güdümlüye geçiyoruz. Hadi Yuşa, ısı güdümlüye geçiyoruz ya.
Bir dakika kırk saniye var ya Hamza, çıkma.
Çıkıyorum.
Bitene kadar, bitene kadar, bitene kadar demiştik. Uf. Kalbim sıkıştı lan bir an. Harbi diyorum, kalbim sıkıştı, dalga geçmiyorum. Aa, ikimize de aynı şey gelmiş lan. Hamza, istesek gelmiyor, hatırlatayım.
Bir de aynı anda bastık.
Oha! Uy! Hamza!
Ya ben, ben çıkıyorum sekiz sıfır sekiz bir oldum.
O, Hamza bekle, attığın şeye bak.
Tamam hadi aşkım.
Oho! İnanılmaz iyi.
Hadi hadi bitti maç.
Hayır Hamza ya.
Burada ben bugün.
Ya sekiz bir oldu daha ne ya?
Ama sen o zaman kalkamayacaksın.
Bak sana göstereceğim.
Hadi.
Ya maç sekiz bir daha ne istiyorsun?
Orada mı duracağım, burada mı duracağım.
Ama ben kalkabiliyorum değil mi?
Bir onun ayağının altından kaldırır mısın?
Ama ben kalkabiliyorum değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Annem bile.
Ya bir tane atayım. Harbi çıkıyorum ya.
Kalkabilirim.
Hayır ya.
Ee,
Ilık. Yok. Soğuk soğuk.
Hayır. Ananı satayım.
Ee, soğuk.
şu yastığın arkası.
Arkaya bakıyordun değil mi şerefsiz? Değil mi?
O kadar da salak değiliz oğlum.
Sıcak.
Yastığın arkası.
Dokunmasaydın kurtarırdım ve orada sen olmasaydın.
Ilık gibi, ılık gibi.
Ilık gibi. Gibi ise oranın.
Peki niye dokunmuyor?
Gibi gibi.
Mandal sepetinin içi.
Bak.
Orada mı?
Bak.
Pır pır kalbim onda.
Evet. <laughs> Koyuyor.
Şimdi sen.
Şimdi sıra bende.
Ama sen nasıl sakladın?
Sen oraya sok, ben saklarım.
Kalmıştım ki zaten.
Geçsene oğlum. on saniyede dayan Hamza.
Belki bak bir tane gol atayım. Bir tane gol atayım.
Hayır. Hakkınla atacaksın Hamza her şeyi.
Sakladım.
Yap.
Aha.
Evet arkadaşlar şimdi ısı güdümüne geçiyoruz. Hamza maçtan çıkma.
Söyle. Hala mı?
Sıcak.
Maç ayarlı. Hazır versen.
Hazır veremiyorum.
Ilık ılık.
Malsın. İzleye basmıştın çünkü.
Ilık ılık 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 ılık. Soğuklaşıyor.
Ay, ay.
Pır pır.
Hazır versene.
Veremiyorum.
Ilık ılık ılık ılık. Ilık ılık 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 ılık
Ha tamam.
Çok mu?
ılık ılık. Soğuklaştı.
Arkadaşlar çok iyi oynuyor.
Soğuklaştı.
Yes. Benden başlayalım.
Bence soğuk. Burası komple soğuk.
İzle Hamza.
Burası soğuk. Tamam, burası soğuk. Yani burası değil, değil mi?
Ama ne istedin?
Ben zannettim yanına yaklaşınca böyle. Tamam, burası soğuk.
Sen yani ayağa kalkıp bir yere mi koydun?
Bu kadarını da söyleyemem.
Ama
Ilık. Sıcaklaşıyor biraz. Isındı. Oo, kaynıyor. Kaynıyor, he, kaynıyor, he, e, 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 e.
ne?
Dansıma bak be.
Kaynıyor, he, kaynıyor,
Yok.
Yes.
he. Oh, yandım, yandım, yandım.
Oha. Şansa gel.
Oh, yandım, yandım.
Şans değil.
Aynen şans değil.
Kaynıyor,
İsteyelim şans mıymış değil miymiş?
kaynıyor,
Burada nerede?
Gol olsaydı şans mı olacaktı peki? Şansa bak be diyecekti yine.
Hayır.
kaynıyor, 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 sen onu bulamıyor,
Anne yok. Aa.
Şansa bak ya.
bulamıyor, bulamıyor.
Aynen kardeşim. Arkadaşlar izleyin. Bundan sonra hiç gol yemeyeceğim. Her zaman diyorum.
Şimdi ben.
Bismillah.
Ama şimdi de.
Yok bana.
Ananı satayım.
Sönesice ocakları. Allah belanızı versin.
Hiç olamayacağım ben.
Arkadaşlar no problem, yeneceğim.
Hiç asla.
İzleyin.
Hı.
Gülşah abinin pantolonu gibi. Hayır o değil.
Hı.
İpekli pantolon.
Gol.
Every biskolata.
Ya, Şu yastığın altı.
Tamam şimdi Hamza oradan vuracak.
Hangisi?
Başörtü var ya.
O buradan gelecek. Ben burada... Aa!
Arkadaki yastık.
Korktum.
O değil. O değil, o değil. Öteki yastık.
Arkadaşlar korktum.
Bu.
Şuradan dokunalım.
Arkadaşlar korktum.
Çok korktum arkadaşlar.
Yok.
Sıcak ya da soğuk demiyorsun ama.
Soğuk.
Ha, soğuk mu orası?
Ay birazcık ılık. Çok azıcık. Çok azıcık. Şurası çok az. Ama hiç olmaz.
Of çok korktum.
Valla. Cidden böyle.
Pır pır kalbim onda.
Of.
Evet.
Uyursam ne olur?
<laughs> Öpücük.
Pinç.
Büyük büyük.
Babacık babacık.
Bulamazsın.
Babacık. Yeter artık, gol olsun.
Ilık gibi, ılık gibi. Sıcak, sıcak, çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak.
Soğuk.
Gol olsun artık.
Çok, çok, çok daha çok sıcaklaşıyor. Daha çok
Gol olsun artık.
Ay.
sıcak.
Gol, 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 gol.
<laughs>
Ötü.
<laughs> Çok iyi.
Bir çekelim.
yüz altmış beş.
Çok güzel.
Bu dillerim ağrıdı.
Ama hiç bulamazdım bu arada oralara basmasaydım. Bakmasaydım değil mi?
Aa başım.
Tamam.
Oğlum ben yeniyorum. Hiç sıkıntı değil.
Çık, çık,
Sen de.
Ulan ne oluyor?
çık, çık, çık.
Başım ağrıyor ya.
Ay.
Şerefsize bak. Ne yaptı? Benim tarafıma içip beni bumplayıp ondan sonra gidip oraya topa mı vuracaksın yoksa?
Yapar mıyım ben?
Sen de bunu hiç bulamazsın.
Yemin tam sıcaksın.
Sabahtan beri biz bunu mu bekliyoruz?
Tamam, ılık. Isındı birazcık gibi.
Bu mu?
Hayır ya.
<laughs>
Comeback geliyor.
Pır
Bir dakika.
Soğudu, soğudu.
pır kalbim onda.
Ben diğer ev
Soğudu, soğudu.
Anne.
Sonra ben diğer eline şey kullandım. Burası
Soğudu.
Lütfen.
burası sıcak mı?
Ilık gibi yani ne sıcak
Ne ılık?
gibi ya.
Ne?
Soğuyorsun şu anda. Soğudu, buz gibi oldu.
Arkadaşlar topa bir ucunuzu kaldırıp vurursanız daha iyi vurursunuz. Ben öyle vuruyorum her seferinde.
Anne nasıl ya?
Ya soğuk, soğuk şu anda, soğuk, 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 soğuk.
Oha nasıl değmedim? Ucu ucuna kaçtı.
Soğuk, soğuk diyorum, hala aynı yerlere bakıyorsun.
Aa Hamza lan. Çarpıştık havadan.
Biraz soğuk diyorum, soğuk.
Galiba.
Ha.
Evet.
Peki.
Baksana ucu ucuna.
Anne.
Allah.
Soğuk, oralar soğuk, soğuk, soğuk.
Burası ılık gibi mi?
Soğuk, soğuk.
Tık. Hayır, oralar da soğuk.
Dışarı.
Ya belki de yanlış yöne bakıyorsundur.
Anne.
Ortasındasındır ama yönü olarak yanlışsındır. Hayır, soğuk oralar da.
Evet arkadaşlar, Hamza'yı ısı, ısı güdümünde de sakladım.
Anne nerede?
Soğuk. Niye hep aynı yerlerde dolaşıyorsun?
Anne baba burası istediğim ne yok
Ama belki tam ortasında mı?
Ya çok geride gitmişim.
Belki bu taraf değil o taraf. Nereden biliyorsun?
Bu taraf.
Pır pır kalbim onda.
Ya ortada ılık dedim ben sana.
Burada dedim.
Tam ılık. Ya gittin soldu. Soğuk soğuk oralarda değil.
Tuvaletim geldi.
Lütfen.
Tamam.
Ay, sallamıyorum oğlum ben.
Hemen geliyorum.
Abi ben hayatımda ısı güdümlü bir vs bir kadar saçma bir şey görmedim.
<laughs> Maç bitmiyor.
Hayır hayır. Önemli olan değil. Düşünsene sen şu anda karşı takımı yeniyorsun ve bir gol yedin. Böyle iki iki sıfır yeniyorsun, bir gol yedin, iki bir oldu. Sonra adamın gelmesini bekliyorsun. Adam gelince tekrar vuruyorsun. Anladın mı? Yani be- beleş gol atıyorsun.
Anlamadım vallahi. Uçamadım ya.
Birazdan göstereceğim o şeyi.
Ya üf yeter ya. Skora baksana, yirmi altı kurtarış, yirmi sekiz kurtarış.
Ağla. Ben ne yapayım? Aa, gol yedim.
Aa, gol yedim.
Dokunayım. Dokunayım. Aa, dokunmasam mı? Sa- zaten altı beş. Ah, ah, ah.
Ama bana ne ya, ben oynamıyorum.
Zaten yenmiştim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.